Yapacağımız örnek, sayıyı yazacağız. Yazdığımız sayı, klavyeden yazdığımız sayı tek mi çift mi? Onun kontrolünü yapacağız, tamam mıyız? Tek mi çift mi? Excel'de falan yapmış olabilirsiniz de artık o Excel'de yaptıklarınızın çok çok üstünde.
Pascal'da yapmıştım.
Ha, Pascal'da. O geçen seneydi. Şimdi peki Pascal'da çalıştırdınız mıydı? Ha. Onun daha böyle üst seviyesinde çalışmalar yapacağız. Dosyanın ismini vermedim. Şunu siliyorum. Tekrar ekleyeceğim. Tek mi çift mi? Aynı zamanda web siteme attığım zaman bu dosyada zaten bu kodları göreceksiniz. Tamam. Günübirlik internet sitesindeki dokümanı da güncellemeyi düşünüyorum. Yani, yani bugün yaptığım dokümanın bugün görebilirsiniz. Bir tane ne ekleyeceğim? Sayınızı giriniz. Şuraya yazıyorum. Sayınızı giriniz. Hemen text box'ımı ekliyorum. T B sayı. Hesapla. Bir tane bunun label ekleyeceğim. Label'ı sen görmedin ama label'ı değil mi? Sen yoktu.
Geldi hocam.
Kim yoktu o derste? Label'da, literalde hem Musa yoktu. Bir tane label ekleyeceğim. Data search değil. Label L B sonuç. Evet. Server. Text'i yok, tamam mı? Text'i yok. Hatta şurada da şey olsun. Butonum da burada olsun. Button B T hesapla hesapla. Şuraya bir bakalım. Bakacağız da. Hı. Tasarımı gördünüz mü? Butona şimdi çift tıklıyorum. Buraya dikkat. Bakın. Şimdi arkadaşlar, ilerleyen derslerimde söyleyeceğim de. Butonun şu etiketi içerisinde runet I D text var. Tamam mı? Şimdi butona çift tıkladığımda
C S.
bakın şuraya kendisi bir bu kodu kendisi getirdi. Tamam mı? Bunu ben elle yazmadım. Bu B T hesapla alt çizgi click nerede var? Şu. Bununla o isim aynı, tamam mı?
Bağdaştırıyor.
Ha?
Bağdaştırıyor.
Bağdaştırıyor kendisi. Ben butonu çift tıklayınca kendisi oluşuyor orada, tamam mı? Int sayı eşittir Convert to, to int otuz iki. Ne yapıyorum? Klavyeden girilen sayıyı bir kere değeri sayıya çevireceğim. Tamam mıyız? Anlaştık. Ne bu? T B sayı nokta text. Doğru mu?
Evet.
Ne yaptım burada? Kutuya.
Ya.
Kutuya yazılan yani text özelliğindeki değeri convert ettim. Çevirdim. Ve çevirdiğim sayıyı ne yaptım? Sayıyı atadım. Tamam mı? Sayı değişkenini atadım. If diyorum. Şimdi if kullanımını söyleyeceğim arkadaşlar. Geçen sene biliyorsunuz zaten.
Eğer. Eğer.
If sayı
Ee, iki eşittir.
şu yüzde işareti değil mi? Sayının iki ile bölümünden kalan
Yüzde iki ise
bir ise sayı ne olur?
Tek.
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 Sıfırsa heh, ben çift için yapacağım, tamam mı?
Çift.
Şimdi if'in kullanımı if, bu if'in kullanımı if dedim. Şuraya arkadaşlar şartı yazıyorum, tamam mı? Şartı. iki ile bölümünden kalan sıfır mı? Evetse L B sonuç nokta text girdiğiniz sayı
Tek.
Çift çifttir.
Else değil.
heh, else. Bakın geçen seneden hatırladınız.
Ha evet doğru.
Doğru. Else. Şimdi böyle else dedim ya. Editör akıllı. Tab tuşunu iki kez basınca
Hmm.
az evvel if'te de öyle oldu. Bakın ben sadece dikkat edin arkadaşlar. If diyorum. Tab'a iki kez basıyorum. Tamam mı? Hani if kendim parantez açıp kapatmadım. Else'de de oldu. Şunu şöyle yapsam olur mu? Kıymetli arkadaşlar.
Olur hocam. İki desek tek.
Sayınız tektir. Girdiğiniz sayı tek.
Çalıştıralım mı?
Ücretsiz.
Hı?
Kontrol edelim. Üç.
Üç. Girdiğiniz sayı tek. Sıfır.
Tekli, tek ol, tek sayıyı kırmızı renkte yazsın, çift sayıyı sarı renkte yazsın.
Sarı. Ya da mavi. Eksi bir.
Tamam mı? Şüphe mi var? Tamam mı? Bakın onu da şöyle yapacağım. Şimdi bu, bu blok içerisinde, tamam mı? Doğru oldu. Doğru ne varsa şu blok içerisinde yazacağım. Blok dediğim şu süslü parantezlerin içerisinde, tamam mı? Tekleri lacivert, mavi, mavi.
Blue.
L B sonuç nokta for color for color eşittir.
Blue.
Color blue.
System drawing color blue.
Blue.
Yani şimdi direkt blue olmuyor. Bu bir şey, bir silsile. Yani
Onsuz olmuyor yani.
O ona, o ona, o da ona.
e, o da ondan, o da ondan.
Zincir.
Hepsi bir kardeş gibi ayrılamıyor hocam.
Şimdi e,
Ayrılamıyorlar. Ayrılamıyor.
ebeveyn ilişkisi var. Şu an için aklıma getiremedim arkadaşlar.
Ayrılmaz.
Nesne tabanlı programlamanın, programlamanın olmazsa olmazlarından da detaya girmeyeceğim.
Anne baba.
Yani bu color sınıfından alıyor, tamam mıyız? Color sınıfından bu özelliği alıyor. Yani her mavi dedemiz değildir. Pardon. Her gördüğümüz sakallı dedemiz değildirden yola çıkıyoruz.
Erman.
Yani
Yazı tipini değiştirebiliriz
Mavi.
her mavi, mesela arka plan rengi de mavi olabilir değil mi?
değil mi hocam?
Onu şey yapacaksın, göz önünde bulundurarak silsileyi takip edeceksin. Buyur Musa.
Yazı tipini değiştirebiliriz buradan değil mi?
E, tabii de işte her şeye müdahale edebilirsin. Detaya girmeyeceğim. Anlaşılıyor mu? Şunu şöyle yapsam olur mu?
Evet.
Red.
Red.
F altı Enter.
Ay çok güzel.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Ama şimdi bunu ne yap ne yapamadı?
Okuyamadı hocam.
Okuyamadım.
Okuyamadı.
Sayı. Okuyamadım.
Ha.
Sayı.
İlerleyen zamanda göreceğiz. Bunu da çözeceğiz yani. O hata, bu istenmeyen bir durumdur. Bakın direkt ne oldu? Kaynak kod gözüktü işte sunucu.
Evet.
Bu kesinlikle istenen bir durum değildir.
Oraya yazım yazacağız hocam. İnt yazı.
Hayır, bu yazam, yazı yazamayız da bu ben heh.
Custom yazdığımız zaman girdiğinizde e, girdiğimizde bir yanlışlık var.
Yani bu benim bir açığımı gösterir karşı tarafa. Anlatabildim mi? Bu istenmeyen bir durumdur arkadaşlar. Bu durumlardan kaçınacağız. Bu kaynak kodu göstermemeye çalışacağız. Şimdi bu kaydı burada bitiriyorum.